Selamlar herkese, ben Hasan. Bugün sizlerle beraber bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bir saniye. Kapıyı hemen kapatayım. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu videomuzda sizlerle beraber bir dakika, evet. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Güzel bir Minecraft serüveni olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu şekilde küçük bir baraka yaptım. Hatta bir saniye. Şöyle müzik ve sesler diyeyim. Hava durumunu. Ya da bir dakika ya. Acık açayım da. Hava durumu %50 yapayım şöyle. Şöyle hatta %25 yapayım. Ya dur %30 yapayım. %30 yapayım. %30 şöyle. Hem siz de beni duyarsınız. Hatta 25 yapayım da. Evet arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıp şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sandığıma böyle bir yer yapacağım. Böyle bir küçük sandık odası gibi bir şey yapacağım yani arkadaşlar. Şimdi şöyle koysam 1 2 3 2 3 1 2 3 1 2 3. Tamam. Şimdi abi bak. Buranın üstüne bir dakika hatta. Daha iyi bir tekniğim var. Şuradan şöyle iki siteye yakın şöyle yaptım. Yeter de artar bu arkadaşlar da. Ben yine de yedek olsun diye yaptım yani fazladan. Fazla fazla yaptım yani. Şimdi bir dakika, güzel duruyor mu? Bence gayet güzel duruyor. Şimdi bir dakika. Benim sandık odama ilk sandığımı koymam lazım. Şimdi nasıl koysam daha mantıklı olur? Şöyle koysam mantıklı olur. Hı, tamam. Şimdi hatta bir tane şey alayım. Şurada bir tane kapım vardı. Şu kapımı alayım abi. Bu kapımı buraya koyayım. Koy abi şuraya. Heh. Evet, böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Şimdi şunları bir koyayım şöyle mesela. Şöyle. Gerçi şey yapamıyorum ama. Abi bir dakika. Şuraya koyayım da. Nasıl bir şey yapabilirim? Düşün Hasan Faruk, düşün Hasan Faruk. Arkadaşlar bu arada ismimi söylemeyi unuttuysam pardon. Arkadaşlar adım Hasan Faruk. Siz bana Hasan deyin yani. Hasan ismimi daha çok kullanıyorum. Evet şöyle. Bir dakika. Şimdi. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapayım. Aha ne geldi? Ha şey gelmiş. Tohum gelmiş. Dur şuraya ekelim. Ha şöyle. Bunlar bir yandan olgunlaşsın. Hı. Şöyle üstüne koyalım. Şunu al abi. Şöyle. Evet böyle güzel duruyor. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şöyle bir tane. Uy çok güzel oldu. Tamam. Şimdi benim azıcık ağaç kesmem lazım arkadaşlar. Hızlıca geliyorum. Hatta bir dakika ben kendime önce bir demir bir çapa yapayım. Demir bir balta yapayım. Nerede benim demirlerim? Heh. Demir. Ondan sonra ben başka ne yapacaktım ya? Ha şey. Şöyle. Hatta şöyle yapalım. Hatta bir tane de kalkan yapayım ben kendime şöyle. Garanti olsun yani. Hatta artık benim kendime bir set falan da çekmem lazım ya. Şimdi bir dakika. Şurada bir yerde kova tarifi. Bir tane de kova yapalım. Evet bunlar işimizi görür arkadaşlar. Şimdi şöyle yükleyelim. Şunları da bırakalım. Evet.
Abi benim artık set falan çekmem lazım ya. Şimdi benim birazcık ağaç toplayıp gelmem lazım. Hatta huş ağacı toplamak istiyorum. Çünkü hoşuma gidiyorlar. Yani güzel bir görüntüleri var. Evet, bu kadar yeter abi. Şimdi gidelim bakalım. Bu arada inşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Yani gelmiyorsa artık yapacak bir şeyim yok. Yani umarım videoya iyi çıkmıştır. Aha, yaptım lan. GG. GG abi GG. Şimdi şunu şöyle bir koyayım. Tamam mı? Şöyle mesela. Evet. Ben şimdi ne yapacaktım? Ha, hatırladım. Şimdi şöyle bir aşağıya gidelim. Tamam abi, şöyle yerleştireyim bakayım. Ha, şöyle. Şöyle mesela. Abi önümün önündeki şu zımbırtıları sevmiyorum ya. Arkadaşlar bu arada son 1.21.8 güncellemesi gayet iyi oldu Minecraft'ta. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi belirtin videonun altına. Aha. Aa lan. Şurada mağara girişi varmış arkadaşlar. Oraya girebiliriz ve elmas falan bulursak elmas set oluruz hem. Elmas set olabilirsem gayet iyi olur yani. Bir de buraları böyle budamam mı gerekecek lan benim? Umarım gerekmez yani. Ama zaten yeni gelince böyle oluyor. Bunları sadece yeni gelince temizlemek gerekiyor. Şimdi şöyle şöyle. Evet, gayet güzel oldu bence. Hatta bir dakika, daha güzel bir tasarım yapabilirim belki. Şimdi şöyle. Abi şöyle bir tasarım yapmak var aklımda aslında. Evet, güzel oldu mu? Güzel oldu. Ama bak şurası çirkin duruyor ya. Orası çok fena çirkin duruyor.
Dur hatta aynı odunla yapayım orayı. Lan yanlış koydum. Allah belanı. Heh. Şöyle şunu alayım. Tamam mı? Şöyle mesela. Hatta şöyle bir kat daha çıkarsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Lan koyamadım. Ben bugün niye bu kadar elsizim ya? Evet. Benim artık bir set falan da çekmem lazım. Bu arada arkadaşlar evimin uzaktan görüntüsünü göstermek istiyorum size. Bakın böyle. Nasıl? Bence gayet iyi. Hatta şöyle bir de F2'den ekran görüntüsü alalım. Abi buraya birazcık geliştikten sonra gideceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Anne, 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 videodayım da ses çıkarmasam olur mu? Kapımı kapatıyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bu arada ben buraya birazcık gelişmeden de girebilirim aslında. Evet, pek de bir şey yokmuş. Ama oğlum benim ne setim var ne bir şeyim var. Ben buraya şey niyetine giriyorum galiba. Ben buraya giremeyeceğim abi. Çünkü ne setimiz var ne bir şeyimiz var. Ben girmeyi göze alamayacağım yani. Şeyim yemiyor. Neyse. Şimdi şöyle koyayım. Şunu da koyayım. Şunu da koyayım. Abi ben bu kuru yapraklarla güzel bir planım var aslında ama. Evet. Bu kuru yapraklarla benim bayağı iyi bir planım var. Ama bir dakika abi. Ayarlar. Bir dakika. Kaydet ve anlama döneceğim arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Bir şey yapacağım. Güzelli. Bu şimdi dünyasının tüm verilerini... Yok abi boş ver. Boş ver, boş ver. Şimdi. Neyse abi kaydet, boş ver. Şimdi. Şöyle seçilen dünyada oynayayım. Yani olmadı arkadaşlar. Aklımda şey yapmak vardı aslında da. Optifine, ben T-Launcher'dan oynuyorum arkadaşlar. Optifine'ın olduğu bir 1.21.8 işte sürümü oynamayı düşünmüştüm başta. Ama şey yapamadım. Yani bulamadım. Yani ne yapayım arkadaşlar.
Şimdi bak şurada bir tane lav var. Aslında bir dakika lan. O lava ben bunları atabilirim. Abi şuraya atlayacağım. Tamam mı? Uy. Abi çok iyi ya. Tamam şöyle gidelim bakalım. Şu an bizim hiç setimiz, benim hiç setim falan hiçbir şeyim yok. O yüzden şöyle yaptım abi. Evet. Abi benim set falan yapmam lazım ki geleyim. Yani büyülü set falan yapmam lazım ki gelebileyim yani. Şu an ne setim var ne bir şeyim var. O yüzden gelemeyeceğim abi. Hiç o riski alamam yani. Şu riske giremem. Lan suyu elime aldım sandım. Aa lan bir dakika. Benim skinim mi niye böyle? Şaka gibi skinim mi böyle? Neyse bir dakika. Neyse bir dakika abi. Ayarlar, görüntü ayarları. İyi de. Abi ben skinimi nasıl yapacağım ya? Pelerin açık abi. Hani her şey açık abi şu an. Her şey açık. Dur bakayım. Bir de abi benim pelerinim yok. Şaka gibi benim pelerinim yok. Evet şimdi nasıl bir şey yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Abi bak şimdi şöyle yapsam. Ya ben aslında bir set çeksem iyi olacak gibi. Yani abi ben bir demir bulabilsem iyi olacak aslında ama. Hani alacağım bu riski ya. Alacağım. Hatta şöyle yapayım da. Şimdi ne olur ne olmaz yani.
Ama şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorum biliyorum ama ben yapmak zorundayım arkadaşlar. Bir dakika, yanlış koydum. Heh. Aha. Ama bu şekilde kömür çıkması normal değil bence. Kömür damarı mı buldum lan ben yoksa? Gerçi kömür bayağı şey bulunan bir maden ama. Şu an abi kaçtayım ben şu an?
Ben yürüyüşe gidiyorum abi, görüşürüz.
69'dayım. Görüşürüz abi. Abi çok tehlikeli, çok tehlikeli bir şey yapıyorum ama. Gel, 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 gel.
Ben çay koymayacağım, sen şey yap koyarsın.
Ya abi ya. Gelme ya. Geber. Şimdi bir dakika. Tamam şimdi abi. Burada bayağı bir maden varmış aslında ama. Ben şeyimi yemiyorum. Ben dediğim gibi. Lan elmas sandım bir an var ya. Burası da bayağı garipmiş oğlum.
Hiçbir yere çıkmıyormuş oğlum ya. Gereksiz yere geldim. Ya şu bakırları alsam. Bu bakırlarla bir şeyler yaparım herhalde oğlum. Bu bakırları alayım. Bakırlarla bakır golem falan yapılıyordu lan. Bu son güncellemeyle birlikte. Bakır golemler mi geldi? Bir şeyler olduydu da ben çok yakından takip etmiyorum öyle artık. Minecraft'ta eskiden bayağı yakından takip ediyordum da şu an çok öyle çok yakından takip etmediğim için çok bilmiyorum. Arkadaşlar burada bu videoyu izledikten sonra lütfen yazın. Yani bakır golemler geldi mi gelmedi mi? Ben bilgilenmek istiyorum açıkçası. Yani söyleyin açıkçası, yani bana istiyorum. Bilgi öğrenmek istiyorum yani, bir şeyler öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Bana söyleyin yani bir şeyleri. Biz cahil değiliz yani. Daha doğrusu ben cahil değilim. Biz değil. Tabii ki siz cahil değilsiniz de. O yüzden rahat olun yani. Bu arada arkadaşlar eskiden ben böyle oraya çıkıyormuş yani, bir an başka bir yer falan buldum sandım var ya. Arkadaşlar ben eskiden böyle karanlık yerlere girmekten çok korkardım. Öyle hiç girmek istemezdim. Ama şimdi her aksiyona giriyorum yani. Sonuçta ne olabilir ki arkadaşlar? Alt tarafı bir oyun yani, ne olabilir? Böyle düşünün arkadaşlar. Alt tarafı bir oyun, ne olabilir ki? Alt tarafı bir oyun. En fazla arkanızda creeper patlar. Ya da altınıza işersiniz yani. En fazla korkudan altınıza falan işersiniz yani. Öyle çok korkulacak bir şey yok. Kankamın alt tarafı şaka dediği şaka. Şimdi bir dakika, ben şuraya bir gitmek istiyorum aslında. Acaba şurada ne var merak ediyorum. Hiçbir şey de yokmuş. Gereksiz yere şey yaptım. Neyse bir dakika şurayı düzleyeyim de. Şimdi yanlışlıkla düşerim, Herobrine geldi falan diye altıma işerim var ya. Arkadaşlar ben geçen gün bu Doğukan Adal'ın sezon olarak yaptığı şeyler var ya. Sezon olarak yaptığı böyle sezon 1, sezon 2 ve sezon 3 şeklinde yaptığı video Herobrine serisi var ya, Herobrine videoları serisi var ya. Ben o seriyi arkadaşlar bütün sezonlarını full izledim arkadaşlar. Yani öyle bir olayım var benim. Yani korkutucuydu arkadaşlar. Artı böyle bir gerilim havası benim çok hoşuma gidiyordu böyle. Çok hoşuma gitmişti de. Yani böyle bir karanlık yerlere girmeyi pek şeyim yemiyordu ama şu an Ya gece deme ya. Gece ama ne olabilir ki oğlum? Girerim evime yatarım yani. GG. GG ya, beyler GG. Hadi bakayım. Zombiştiler. Zımbırtılar. Hadi bakayım. Şimdi bir dakika. Şöyle bir kömür koyayım abi. Oo, bende 24 tane daha kömür vardı. Doğru ya. Hatta şunları şuraya şöyle koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Gerçi ocak daha şey pişiriyor, o yüzden ben bir dakika hatta şöyle alayım. Yarısını alayım. Pişirecek yemeğim falan var mı? Yok. Pek pişirecek yemeğim yok aslında. O zaman ben şunu koyayım. Aa, ben kemiği yanıma alayım da şimdi şey falan bulursam. Hatta kırık taş da yanıma alayım. Şu bloklardan biraz alayım. Bloklar bitsin. Blok pek öyle gereksiz blok kalmasını istemiyorum ben. Şimdi şöyle bir dışarı çıkayım. Bir konuşma yapacağım sizinle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz Nether'a gideceğiz. Artı Nether'a gittikten sonra Nether'a gitmeden önce demir set olacağız. Daha sonra elmas set olacağız. Sonra Netherite set olacağız. Sonra büyüleneceğiz. Ondan sonra her şeyimiz olacak yani. Bayağı bir survival falan yapacağız yani arkadaşlar. Bu arada lütfen abone olun ve like atın. Desteklerinizi bekliyorum. 10 aboneye çok az kaldı. İyi seyirler, iyi seyirler demeyi unuttum. Hani 23 dakika geçti. Hatta 24 dakika geçti arkadaşlar. Ve hoş geldiniz demeyi unuttum. Özür dilerim. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani her bir aboneniz benim için çok kıymetli arkadaşlar. Hani abone olmak tamamen bedava. Bu yüzden zorlamıyorum arkadaşlar. Hiç zorlamıyorum. Yani abone olmak bedava arkadaşlar. Ben sizi zorlamıyorum. İsterseniz abone olun, istemiyorsanız olmayın. Hani video sonunda videoyu beğenmezseniz zaten abonelikten çıkabilirsiniz. Videonun başında bir abone olun bana. Eğer beğenmezseniz Allah cezanı vermesin. Yere düştüm. Yere düştüm opsiyonel. Türkçe felç. Nereye düştüm? Suya düştüm. Yere düştüm diyorum. Allah'ım yarabbim. Ya şunu da. Ah, şurada kum var. Yes. Kum alalım. Aha. Lan Herobrine sandım var ya. Altıma işeyecektim. Bir şey hareket mi ediyor? Yoksa ben mi paranoyak oldum yoksa bir şey mi hareket ediyor? Bence ben paranoyak oldum abi. Çünkü bir şey hareket etmiyordu demin. Değil mi? Arkadaşlar demin bir şey...
Lan inek hareket ediyormuş. Öldüreceğim onu, o ineği, gel buraya. Aha. Arkadaşlar bu seed'e girmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar seed bu. Seed bu. Seed bu arkadaşlar. Yani alabilirsiniz. Alabilirsiniz bu seed'i. Aha. La alan. İnek gel buraya, gel. Gel buraya. Gel. Gel. Sen kendin kaşındın. Gel. Bir dakika lan. Ulan başka ineğin canına kıydım var ya. Emin değilim ama başka bir ineğin canına kıydım. Gel buraya, gel buraya inek, gel. Gel buraya, gel. Gel buraya, gel. Geber. Ulan lan o ineğin yüzünden başka bir ineğin canına kıydım var ya, şu an oğlum bayağı üzüldüm ya şu an. Yani bir dakika lan, burada deminki ineğe benzeyen tüm inekleri öldürüyorum. Gerçi tüm inekler birbirine benziyor da. Abi aslında bir şey falan bulabilsem ben. Elmas falan bulabilsem iyi olacak da. Benim bir kılıç falan da yapmam lazım ya. Çünkü baltayla idare edemiyorum ben. Balta çok şey olmuyor. Ben çok kullanamıyorum baltayı, yani iyi kullanamıyorum. Abi bu kum kırılırken lapisler gibi oluyor. Dinleyin şimdi. Lapislermiş gibi oluyor arkadaşlar. Yani lapis, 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 lapisler gibi. Çok garip ya. Şu an Abi şu an Herobrine beni izliyormuş gibi hissediyorum var ya. Çok garip bir duygu bu yani. Böyle düşünsenize. Böyle kum alıyorsunuz, tamam mı? Evinizi böyle camlardan bir yer yapmak için böyle kum kazıyorsunuz, tamam mı? Düşünün ki böyle Herobrine sizi izliyor gibi. Düşünsenize. Bir hayal edin yani. Böyle o sırada Herobrine gerçekten sizi izliyordur. Var ya, öyle bir şey olsaydı ben muhtemelen şu an abi eğer var ya dünyamda Herobrine olsaydı ben şu an muhtemelen ya altıma işemiştim ya da çileden çıkmıştım. Abi evden çok uzaklaşmak istemem ama şu inekleri de öldüreyim gideceğim ya.
Şu ineği de öldüreyim gideceğim. Geber geç geç gel. Geber. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Let's go. Ya aşağıda da koyunlar varmış ama onları da alacağım ya. Onları da alacağım. Çünkü abi yemeğe ihtiyacım var. Cidden yemeğe ihtiyacım var. Bakmayın bana öyle koyunlar. Bakmayın bana öyle. Abi 6 tane beyaz yünüm olmuş. Yani 2 tane daha yatak yapabilirim. Ve kendime şöyle güzel bir ev yapmak istiyorum. Evimi şu yukarıda gördüm arkadaşlar. Hadi gidelim. Let's go. Bir dakika şöyle koyayım. Şunu da koyayım. Yani